Çok kıymetli Orhan Memmedov kardeşim, e, Azerbaycan KOBİA'sı Başkanı, çok kıymetli Rufat kardeşimiz, KOBİA Başkan Yardımcımız. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, nazik ziyaretiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Ee, bu vesileyle de tabii konularımız var. Onları inşallah görüştük, görüşeceğiz. Ee, biz iki gün önce de yine bir programda bir araya gelmiş idik. Ee, bu inşallah bu başlangıç benim için güzel bir başlangıç oldu. Azerbaycan'da ilk defa bize gelen, ziyarete gelenler oldular. Biz de inşallah karşılıklı bu dostluğu, bu muhabbeti pekiştireceğiz. Ee, içeride de söyledik. İki ülke başkanının çok yakın, çok samimi ilişkileri var Erdoğan'la Aliyev. Çok gerçekten samimi bir dostluk kurdu. Özellikle bu Karabağ işgalden kurtulması, azat edilmesi noktasında bu dostluğun ne kadar güçlü bir enerjiye dönüştüğü, iki ülke için nasıl bir katkı verdiği, iki ülke halkı açısından da çok rahat anlaşıldı. İnşallah biz bu dostluğu e, memleketlerimiz için daha da güçlü ticari ilişkilere, daha da güçlü gelişmelere katkı sağlamak üzere kullanacağız. İki ülke KOBİ'lerinin birbiriyle işbirliğinin artması, iki ülkenin şu anda işte beş milyar dolar civarında bir ticaret hacmi var. İşte biz iki milyar dolarlık bir ihracat gerçekleştiriyoruz. Siz de üç milyar dolar bir ihracat. Ağırlıklı tabii e, petrol türevi ham maddeler ama bunun bu beş milyar on beşte olur, yirmi beşte olur inşallah. Yani bu potansiyel iki ülke arasında var. Yani burada lojistik imkanların geliştirilmesi e, çok çok önemli. Bakü-Tiflis-Ceyhan açıldı ama bunu daha hızlı, daha işlevsel, daha ucuz hale getirmemiz lazım ki ticaret yapanlar, alışveriş yapanlar bunları hız, güçlü bir şekilde kullansınlar. İnşallah Karabağ'ın e, işgalden kurtulması, azat olmasıyla beraber Nahçıvan'la da inşallah bir e, yol olacaktır ve Türkiye'den biz arabamıza bindiğimizde Bakü'ye kadar, Ankara'dan Bakü'ye hiçbir yere uğramadan transit olarak gelme şansımız inşallah olacak. O günü de özlemle bekliyoruz. Ee, ben teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederim Hasan Bey. Ee, çok değerli kardeşim, e, kardeşim Tuna Bey, e, arkadaşlar, e, çok memnunuz biz kardeş e, Türkiye'de olmaktan. Hasan Bey, size ilk önce e, yeni görevinizde, e, yeni göreviniz kutlu olsun. İnşallah e, Allah yardımcınız olsun. Bu şerefli bir işte e, hem e, E, ana yurdunuz Türkiyə üçün, həm də Azərba- qardaş Azərbaycanla ilişkilərdə uğurlar arzulayıram. E, aslında KOSGEB'lə biz, e, KOBİ çox e, cavan qurum, üç yıl keçmiş sadəcə və biz e, yaranandan ilk gündən e, qardaş KOSGEB'lə e, əməkdaşlığımızı qurmuşuq. İlk günlərdən e, sizlərin təcrübəsini bizimlə paylaşdığınız üçün sizlərə təşəkkür edirik. E, çünki sizin uzun sürən e, tecrübəniz var. otuz yıldan çox e, KOSGEB e, Türkiyə KOBİ'ləri üçün çalışır və artıq e, çox dünyada da tanınmış bir qurum. Və e, biz də çalışdıq ki, bu e, ilk günlərdən e, sizinlə ilişkiləri quraq, həm M O U imzaladıq, həm də e, birgə fəaliyyət planını da imzaladıq və bu işlərdən dolayı e, çoxlu işlər gəlir və bu işlərdə də birgə çalışmamız e, gerekir. E, əlbəttə ki, bu son e, yılda, son yılı götürsək, e, pandemi döneminde e, ilişkilerimiz oldu. E, pandemi döneminde e, biz çalıştık ki, e, birbirimizle ilişkileri e, online vasitəsilə quraq və əlbəttə ki, e, yılın sonunda e, baş vermiş bu Vatan Savaşında e, kardeş Türkiyəmdə e, hep yanımızda oldu və e, kardeş e, Türkiyənin köməyi ilə də biz e, bu Vatan müharibəsində e, zəfərə ulaşdıq və e, bu da e, yeni e, ilişkilərimizdə e, Azərbaycan-Türkiyə münasibətlərində yeni bir sayfa. Çünki e, işğaldan azad olmuş torpaqlarda görüləcək iş çox, görüləcək iş çox və biz e, bu işləri e, kardeş Türkiyə ilə birlikdə e, görməmizdən çox şadıq. Həm e, savaş döneminde, həm savaştan sonra biz hep e, beraber olduk və e, bu işlərdə ilk öncə e, bu savaştan sonra görüləcək işlər planlı şəkildə görüləcək və əlbəttə ki, infrastruktur projelərində bu işğaldan azad olunmuş torpaqların yenidən qurulmasında biz yaxından bir-birimizlə təmasda olacağız.